çıktı. Gülalek çıktı. Harman başına cacık çıktı. Yumalandım, yumak taptım. İçinden başlarak taptım. Darayı mama verdim. Mama bana köke verdi. Kökeni çağa verdim. Çağı oyuncak verdi. Oyuncağı çopana verdim. Çopan bana tayak verdi. Tayağı daima verdim. Daim bana gamçı verdi. Gamçini yere vurdum. Yer bana cevan joven verdi. Cevanı derya arındım. Derya bana köpük verdi. Kapıyı tuğda çaldım. Hut mana yaprak verdi. Yaprağı suğuruma verdim. Suğur mana süt verdi. Düğüdü bir suğur atıyordum. Karı alıp kalk etti. Sen çalıp çiğ etti. Soğuşan Gelip Uyuk Etti Kurbağalar Vark Etti Ulu Ağam Ululuk Etti Küçüğü Ağam Etti Yengelerim Kaçalak Etti Düğdüm Dökülüp Gitti 1 diyenim bit 2 diyenim it 3 diyenim ıçak 4 diyenim düşak 5 diyenim düşak Altı diyenim aşık. Yedi diyenim yelim. Sekiz diyenim felçe. Dokuz diyenim dara. On diyenim orak. On birinci takar barak. 12. baş tarak. Çocuklarım sağ olun, sağ mangalın.